Hanefilerin kan abdesti bozar sözü sadece kendi kitaplarında vardır. Hadis kitaplarında yoktur.
Yavaş yavaş. Ha!
Şafiilerin kadına dokunmak abdesti bozar sözünün de hiçbir dayanağı yoktur.
Delili yok.
Hiçbir delili yoktur.
Ha!
Bu ayete yanlış anlam vermekten kaynaklanmıştır.
Tamam hocam. O zaman adetli kadın oruç da tutar, namaz da kılar ve kılmak zorundadır.
Evet. Namazda kılar ve, ve, ve kılmak zorundadır ve adet kanı abdestini de bozmuyor.
Oruç da tutmak zorundadır.
Ha ha bak. Ha!
Hiçbir mazeret namaz kılmaya mani değildir.
Oh, çok güzel oldu.
Olur mu öyle şey diyor ya? Bak, ya bak, görürsün. Gidersin Allah'ın huzuruna. Dersin ki kitaplarda yazıyordu ki bunlar namaz kılması kılamaz. Oruç tutamaz. Kur'an'a tutamaz. Tavaf yapamaz. Camiye giremez. Verirsin hesabını. Bakacağız.
Aferin size.
otuz senedir söylüyorum arkadaş ya. İnanmıyorum. İnanmazsan inanma ya.
Oh.
Oruç tutacağını da açıklıkla söyledim. Tutabileceğini daha doğrusu.
Aferin size. Aferin size.
Ve bu konudaki delillerimi de söyledim. Bu konuda delil olarak Kur'an yeterlidir.
Mwah.
Çünkü namaz için abdest gerekli, oruç için abdest şart değil.
Aferin size. Çok güzel, çok güzel.
on dört asırdan beri Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği İslamiyet'te nasıldır? Kadınları adet görmeye başladığı anda yedi günle on gün arası bunlar ne oruç tutabilir ne namaz kılabilir. Allah onlardan muaf etmiş. Şimdi bu reformist ne diyor? Yeni bir din getiriyor. Muhammed Aleyhisselam, sahabileri ve bütün ümmetin uygulamasını inkar ediyor ve yeni bir din getiriyor ve şöyle diyor. Kadınlar beni dinleyin. Bu bilgi yanlıştır. Ramazan geliyor. Ramazan'da adet gördüğünüz zaman oruç tutmaya devam edin, namaz kılmaya devam edin. Sohbetimin başında verdiğim fetvaya bir kere daha dönüyorum. Bir insan abdestsiz bir şekilde Secde ederse ne olur? Dinden çıkar. Bir insan cünüp bir şekilde secde ederse, mescide giderse ne olur? Dinden çıkar. Çünkü hayızlı ve cünüp mescide giremez. Hadis-i şeriftir. Muhammed Aleyhisselam buyuruyor. Sense ne diyorsun? Yok ben girerim. Ben de namaz da kılarım. Abdestsiz bir insan Kur'an'a dokunamaz. Abdestsiz bir insan namaz kılamaz. Önce abdest alması gerekiyor. Hadisten temizlenmesi gerekiyor. Radikal söylemlerde bulunuyorsunuz. İnsanların dikkatini çekeyim, beni daha fazla dinlesinler, kitaplarımı satın alsınlar. Ama Allah'ın dinini tahrif ediyorsunuz. Ayşe anamıza geldi bir sahabi kadın. Dedi ki ey Ayşe, hayız halindeyken namaz kılabilir miyiz, oruç tutabilir miyiz? Ben Kur'an'ın tamamını okudum, bu konu hakkında bir hüküm görmedim. Ayşe anamız ne buyuruyor? Yahu sen Haruriye misin? Sen terörist misin? Haruriye demek hariciler demektir. O dönemin ilk teröristleri haricilerdi. Şimdiki DAEŞ gibi, P K K gibi, FETÖ gibi. Haruriye, terörist. Sen Haruriye misin? Haruriye'nin özelliği ne? Biz sadece Kur'an'a bakarız. Sünnete, hadise, mezhebe bakmayız. Sahabiye bakmayız. Kur'an ayetinde ne diyorsa biz ona bakarız. Başka bir şeye bakmayız. Buna terörist denir. Din teröristi. Sen Haruriye misin? Muhammed Aleyhisselam zamanında biz oruç tuttuğumuzda, hayız olduğumuzda bize derdi ki, oruç tutmayın, namaz kılmayın. Haliniz geçtiği zaman namazları kaza etmeyin ama oruçları kaza edin. O ay başı halimiz geçtiği zaman da bize derdi ki, namazları kaza etmeyin, Allah onu sizden affetmiştir ama oruçlarınızı kaza edin. Biz de Ramazan'dan sonra oruçlarımızı kaza ederdik. Bu hadis-i şeriften dolayı ümmet on dört asırdan beri bu kadınlar oruç tutmaz, namaz kılmazlar. Peygamber, sahabiler ve bütün ümmet, milyarlarca Müslüman on dört asırdan beri böyledir. Ama şimdi din hırsızları geliyor ve diyor ki o yanlış, peygamber yanlış anlamış, sahabiler yanlış anlamış, ümmetin alimleri ve bütün ümmet yanlış anlamış. Biz Kur'an mealini okuduk, biz öyle anlamadık. İşte bunlar haruriyedir. Din hırsızları, din teröristleri. Allah bu sapkınları gittikleri bu batıl yolda kurtarsın inşallah. Hidayet versin. Hepsine hidayet versin.